Herkese merhaba, mutfağıma hoş geldiniz. Bugün barbunya yapacağım. Malzemelerim bir kilo barbunya, mısır unu, tuz, sıvı yağ. Malzemelerimiz bu kadar. Şimdi yapımına geçelim. İlk başta balıklarımızı temizleyeceğiz. Barbunyalarımızın kafasını koparıp şöyle baş parmağımızla içini temizleyelim ve süzgece koyalım. Balıklarımızın hepsini bu şekilde temizleyelim, hazırlayalım. Balıklarımızın içini temizledikten sonra güzelce yıkadık. Şimdi bir kaba balıklarımı boşaltıyorum. Üzerine tuz serpiyorum. Mısır unu ilave ediyorum. Elimizle karıştıralım. Şimdi kızartmaya geçelim. Ocağa tavamızı koyduk. Şimdi sıvı yağ ekliyorum. Her tarafına yayalım sıvı yağını. Balıklarımızı dizmeye başlayalım. Ortasına üç tane koydum. Kenarlarına sırasıyla balıklarımı diziyorum. Bu şekilde daha kolay oluyor dizmesi. Evet, balıklarımızı dizdik. Gördüğünüz gibi altı kızarana kadar orta ateşte kızartalım. Evet, balıklarımız burada kızarırken ben de balığın yanına çok sevdiğim mısır ekmeği de yapıyorum. Mısır ekmeğini de göstereceğim sizlere. Bir yandan da mısır ekmeğini pişiriyorum. Eğer kanalımıza göz atarsanız orada mısır ekmeği nasıl yapılır tarifimiz var. Mutlaka bir göz atın ona da. Evet, şimdi altı kızardı. Çevireceğim balıkları. Bir tabak yardımıyla çeviriyorum. Gördüğünüz gibi balıklar kızarmış. Şimdi diğer tarafını da aynı şekilde pişirelim. Evet, barbunya balıklarımızın hepsini pişirdik. Servise hazırladım. Yanına soğan, turşu ve mısır ekmeğiyle servis yapabilirsiniz. Afiyet olsun. Yeni videolarla görüşmek üzere. Hoşça kalın.